Bak her yere dolu yağıyor, görüyor musun? Of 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 of. Küçük küçük dolular yağıyor.
Beyaz Tokat, Sivas, ceviz büyüklüğünde dolu yağıyor.
İşte burada da yağıyor.
Bu ceviz büyüklüğünde. Öyle yağarsa sorun değil.
Evet, biraz yumuşak. Böyle şey gibi değil. Zarar verecek cinsten değil ama kara benziyor biraz da. Şimdi biraz kara dönüştü. Her ne kadar şu an yere düşünce erise de bu kar tutacak gibi. Dolu gibi başlayıp kara dönüştü. Ya da hala dolu ama çabuk eriyor. İstanbul Bağcılar'da dolu yağıyor ya da kar.